Bero, yeah. Wow, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Bero, İşler çıktı gibi rayından dedim. Rap atayım belki patlar. Şimdi her şarkım 50 bin üstü ve çıkmaya başladım sanki rayımdan var yeteneğim biçimde.
Var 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 var.
Küçükken herkes övdü beni, şarkıları kötü yazmaya başladım.
Leş.
Kaybetmiştim beni almaya çalıştığım diğer rapçiler gibi ve yazdığım tek sözüm galiba Gucci. Söz vermiştim bunu yapmayacağım bir daha diye ve yedim yine sözlerim.
Ya.
Vallahi çok berbat ama davrandım hep iyi gibi. O iki şarkı benim utanç çıkarım çünkü sözlerim gibiydi diğer rapçiler gibi. Hoşuma gitmemişti bile ama davrandım iyi gibi değil. Stüdyom yok, mix master nedir bilmem bile. Kullanıyorum en leş programı şarkı atmak için. Kulağımı acıtıyor hepsi ama gerçekten davranıyorum hepsi güzel gibi. Zombi atarken anladım bunu, next level garbage yazdım ona bile iyi dediniz.
Pes.
Ah, sorunuz ne? Neden kötü olan bir şeye diyemiyor kimse kötü? Çünkü ismim Bero, hayır değil, ismim bile sahte. Ah, ne oluyor bana bilirim, gizliyi alıp geri açtım dün gece.
Bero.
Ah.
Gerçekten yaptım.
Zorluyorum artık kendimi, 2 haftada bir şarkı atacağım diye. Wolf zombi hepsi zorlama. Fark ettim cringe almayan tek şarkım mesela o da Yunus'la. Ah. En üstte aldığında yok. Ah. Gucci'de giymiyorum, İlerideki partnerim olmasa ben de fakir değilim ama davranıyorum zengin gibi. Ah, fake dedim hepsini ama aralarında en fake benim. Yaşıyorum no level hayat sanki tek ayım gibi.
İşler çıktı rayından ve artık kontrol edemiyorum. İşler çıktı rayından ve artık kontrol edemiyorum. İşler çıktı rayından ve artık kontrol edemiyorum.